Efendim mutlu akşamlar. 21 Ağustos Pazartesi yeni bir haftaya başladık. Gündem yine yoğun hareketli. Haftaya da yoğun başladık aslında. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan şu sıralarda kabine toplantısına devam etmekte. Birazdan açıklama yapması da bekleniyor. O açıklamayı da tabii ki an be an sizlerle paylaşacağız. Onun öncesine gidelim. Cumhurbaşkanı Erdoğan Macaristan ziyaretinin dönüşünde önemli açıklamalara imza attı. Ekonomi öncelikli gündem. Sorunların farkındayız dedi. Emekli aylıklarına iyileştirme sinyali verdi. Yerel seçimler içinde adaylarını önümüzdeki günlerde duyuracaklarını belirtti Cumhurbaşkanı Erdoğan. Ayrıca iki metropolden, büyük ilden bahsetti. İstanbul ve Ankara'yı ellerine bırakamayız dedi. Cumhuriyet Halk Partili belediyelerle ilgili özel çalışma yürüttüklerini anlattı.
Ekonomi, siyaset ve deprem. Bu üç başlık uzun zamandır Türkiye'nin gündemini belirliyor. Geleceği en merak edilen konu tırmanışa geçen enflasyon ve yüksek döviz kurunun etkisiyle mücadele.
Yaşanılan ekonomik sıkıntıların, zorlukların farkındayız. Vatandaşlarımız gönüllerini ferah tutsunlar. Enflasyonu tek haneye düşüren bir iktidar olarak enflasyonu yine tek haneye AK Parti kadrolarının düşüreceğine inansınlar.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan günübirlik Macaristan ziyareti dönüşünde gazetecilerin sorularını yanıtladı. Milyonlarca emekliyi sevindirecek zam sinyalini verdi.
Emeklilerle ilgili bakanlığımız çalışmalarını sürdürüyor. Memurlarımıza bu zamlar gelirken emeklilerimize hiçbir şeyin gelmemesi olacak bir şey değil. Onları da inşallah memnun edecek adımları atacağız.
Genel seçimleri geride bırakan Türkiye gözünü şimdiden yerel seçimlere dikti. AK Parti'nin özellikle Ankara ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayları merak konusu. Cumhurbaşkanı aceleci olursak yanlış olur dedi, sözü CHP'li belediyelere getirdi.
İstanbul ve Ankara bunların eline bırakılmaz. İstanbul ve Ankara bunların eline kaldı. Hali gördünüz. Şimdi ben göreve geldiğimde 3 şeyi konuşuyorduk. Çöp, çukur, çamur. Şimdi aynı durumu İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de yaşıyoruz. Nerede bir CHP belediyesi varsa bunları yaşıyoruz. CHP'lilerin elindeki belediyeler için de kapsamlı çalışmalar yürütüyoruz.
Buradayım ve buradayım.
Ana muhalefetteki değişim tartışmaları da soruldu Erdoğan'a. Kılıçdaroğlu'na artık çekil mesajı gönderdi.
Halkımız değişimse değişim, eğer kalsın diyorsa diyecek bir şeyim yok. Ülkeleri görüyorsunuz. Bir seçim kaybediyorsa bir lider ne yapıyor? Hemen istifasını veriyor, çekip gidiyor. Fakat bunda böyle bir şey yok. Kılıçdaroğlu dersen benimle kaç yarışa girdi? 13'te 13 yaptı. Şimdi 14'te olsa 15'te olsa bu arkadaştan bir şey olmaz. En hayırlısı kendisi çekilip gitmesi lazım.
Cumhurbaşkanı'nın gündeminde deprem bölgesinde süren inşaatlar ve beklenen İstanbul depremi de vardı.
Marmara'yı ayrı bir başlık altında değerlendiriyoruz. İstanbul için 1,5 milyon konutun dönüşümünü şu anda öngörüyoruz ve bunun için boşa harcanacak bir vakit yok. İstanbul'un ilçelerinde olası bir deprem sonrası iletişimin sağlanması için yeni telsiz sistemi kurduk ve çalışır hale getirdik. Toplanma alanlarını, rezerv alanları yeniliyor ve aktif kullanıma hazır olmaları için çalışmalarımızı yapıyoruz.
Sokak hayvanları gündemdeki yerini koruyan bir diğer başlık. Cumhurbaşkanı Erdoğan Avrupa'daki örneklerin Türkiye'de de uygulanacağını açıkladı. Yasal düzenleme sinyali verdi.
Gözler yarın da 6,5 milyon memur ve memur emeklisi gözünü hükümetin 3. zam teklifine çevirmiş durumda. İlk iki teklife olumsuz yanıt geldi Memur Sen tarafından. Son randevu için taleplerini bir kez daha toplantının öncesinde yinelediler aslında. Memur Sen Genel Başkanı Ali Yalçın masayı sonuna kadar işletmekte kararlı olduklarının mesajını verdi.
2024 yılı ilk 6 ay için %15, ikinci 6 ay için %10. 2025 yılı ilk 6 ay için %6, ikinci 6 ay için %5 olarak teklifimizi açıklıyorum.
1 Ağustos'ta başlayan toplu sözleşme görüşmelerinde 2024 için 2 puanlık artış masaya geldi. 2025 içinse teklif aynı kaldı. %34'ten %36'ya yükseltilen ikinci zam teklifi de memurlardan onay alamadı.
Hakikaten anlaşılabilir değil.
Memur Sen son randevu öncesinde alana inmiş, iktidarın teklifine Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı önünden itiraz etmişti. Şimdi gözler salı günü gerçekleştirilecek son toplantıya çevrildi.
Gerçekçi, piyasa koşullarını dikkate alan, öngörülen enflasyonu ihmal etmeyen, refah payı içeren alım gücünü yükseltecek yeni bir teklifle gelinmesidir.
6,5 milyon memur ve memur emeklisi adına pazarlığı yürüten Memur Sen Genel Başkanı Ali Yalçın kameraların karşısındaydı. Beklentilerini bir kez daha bu sözlerle sıraladı. Refah payı taleplerine ayrı bir parantez açtı.
Enflasyon farkı zam gibi sunuluyor. Enflasyon farkı kamu işvereninin jesti falan değil, geçmişe dönük alacağımızdır. Enflasyon gerçek, alım gücümüzü düşürdüğü ise hakikattir.
Taraflar eğer 22 Ağustos'ta da anlaşamazsa 23 Ağustos'ta hakem kurulu devreye girecek.
Bizim hassasiyetimiz ise sonuna kadar masayı işletmek, kazanım üretmektir.
Zam oranına ilişkin kesin karar 31 Ağustos'a kadar verilecek.
Hakem kurulunun düdüğü çalınana kadar süreci uzlaşmayla tamamlamak için hakkımız da var, irademiz de var.
Artık her okulda kurs açılmayacak. Bu da önemli gelişmelerden biri eğitim anlamında. Milli Eğitim Bakanlığı destekleme ve yetiştirme kursları ile ilgili önemli düzenlemeler yaptı. Buna göre yöneticiler derse giremeyecek. Rehber öğretmenler de kurslara katılabilecekler.
Destekleme ve yetiştirme kursları e-kılavuzu yayımlandı. Okullarda açılacak kursların kapsamı ve katılım şartları güncellendi. Yönergede dikkat çeken değişiklikler var. Artık her okulda destekleme ve yetiştirme kursu açılamayacak. Kursların hangi okullarda verileceği oluşturulan komisyon tarafından belirlenecek. Bu adımla kaynakların daha verimli kullanılması hedefleniyor. Kurslarda görev alacak öğretmen kadrosu komisyon tarafından şekillendirilecek. Sadece devlet okullarında çalışan öğretmenler değil, özel okul öğretmenleri de görev alabilecek. Bu sayede uzmanlık ve deneyim göz önünde bulundurularak etkili bir eğitim sunulması amaçlanıyor. Düzenlemeyle okul idarecileri artık söz konusu kurslara dahil olamayacak. Böylece öğrencilerin daha özgür ve rahat bir öğrenme ortamına sahip olmaları sağlanacak. Kursların açılabilmesi için en az 16 öğrencinin katılması gerekecek. Ancak komisyon bazı durumlarda 5 öğrenciyle de kurs açılmasına onay verebilecek. Düzenlemeyle rehber öğretmen ve psikolojik danışmanlar da kurslara katılabilecek. Kursların takibi için her 10 şube başına bir rehber öğretmen görevlendirilecek. Öğrencilerin ihtiyaçları daha yakından takip edilecek. Kurslarda nöbetçi öğretmen uygulamasına geçilecek. Bu şekilde süreklilik sağlanacak ve her zaman öğrencilere destek verilebilecek. Yeni düzenlemelerle 8, 11, 12 ve mezun öğrencilere yönelik destekleme ve yetiştirme kursları açılabilecek. Bu şekilde farklı sınıf seviyelerindeki öğrencilerin ihtiyaçlarına özelleştirilmiş destek sunulacak.
Seçim öncesi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından seçim beyannamesinde vergisiz telefon, tablet ve bilgisayar satışı imkanı sağlanacağı müjdesi verilmişti. Kabinenin, şu anda görüşülen kabinenin gündeminde de bu konu var. Bu da konuşuluyor masaya yatırılanlar arasında. Ağustos ayının sonlarına doğru da beklenti artık tavan yaptı. Peki satışlar ne zaman başlayacak? Vergisiz telefonlar hangi modeller, hangi modellerde geçecek? İşte ayrıntılar.
Cep telefonu, tablet, bilgisayar gibi ürünler vergisiz olarak alınabilecek.
Vergisiz cep telefonu, tablet, bilgisayar. Son dönemde gençlerin en çok merak ettiği konulardan biri bu ürünlerde indirimin ne kadar olacağı.
Burada KDV ve ÖTV'nin muaf olması söz konusu. KDV'de 120, ÖTV'de de modele göre %25, %40 ve %50. Ayrıca Kültür Bakanlığı'nın payı var %1, yine TRT payı olarak da %12'lik bir pay gelecek.
14 Mayıs Cumhurbaşkanlığı seçimleri öncesinde AK Parti seçim beyannamesinde yer alan üniversite öğrencilerine bir defaya mahsus vergisiz telefon ve bilgisayar satışı yasalaşırsa bu fiyatlara nasıl yansıyacak?
Öğrenciler cep telefonu ve bilgisayarlara vergi muafiyeti gelmesi durumunda ne kadar avantaj sağlayacak? Şöyle rakamlara baktığımızda vergisiyle birlikte 9.999 liralık bir telefon Vergiler düştüğünde 5982 lira oluyor. Yani bu rakamdan alabilecek. Ya da diyelim ki telefonun vergili fiyatı 40.999 lira. İşte bu durumda da öğrencinin ödeyeceği rakam 22.465 lira.
Peki vergisiz telefon ve bilgisayardan bütün öğrenciler faydalanabilecek mi?
Maalesef orada da üniversitenin ön lisans ve lisans bölümünde okuyan öğrencilerimiz alacak. Bir defaya mahsus olarak verilecek bu. Ayrıca açık öğretim, yüksek lisans ve doktora yapan öğrenciler maalesef buradaki kolaylıktan faydalanamayacak.
Öğrencilere verilecek olan vergisiz telefon ve bilgisayar için sadece Türkiye'de üretilen veya montajlanan ürünlerde ve belirtilen fiyat aralığında yer alan telefon ve bilgisayarda geçerli olması bekleniyor.
Şu an için sadece yerli telefonlar ya da bütün malların parçaları yurt dışında üretilip de Türkiye'de gelip toplanıyorsa, bütün hale getiriliyorsa onlar için geçerli olacağıyla alakalı bazı duyumlar var.
Olası Marmara depremi çok konuşuluyor son dönemde. Marmara'da deprem olursa İstanbul nasıl etkilenir? Herkesin aklında aslında aynı korku, aynı soru var. Bazı uzmanlar İstanbul'dan kaçma açıklamaları da yapıyor bu süreçte. Bazıları da kalıp önlem alınmalı diyor. Profesör Doktor Okan Tüysüz ise büyüklükleri 6.9 ile 7.6 arasında değişen deprem senaryolarına ilişkin haritalar hazırladı. Amacım korkutmak değil, olasılıkları bilmek hazırlığın ilk aşamasıdır. Amacım bilgilendirmek notuyla paylaştı bu bilgileri.
1999 deprem olduğu zaman milat olacaktı ama milat olmanın çok gerisinde kaldı.
Olası Marmara depremi. Milyonlarca kişi aynı korkuyla yaşıyor. Peki İstanbul nasıl bir afete hazırlıklı olmalı? Deprem uzmanı jeolog Profesör Doktor Okan Tüysüz, Marmara'da beklenen depremin İstanbul'u nasıl etkileyeceğiyle ilgili 4 farklı senaryo paylaştı. İlk haritada adalar üzerinden 6,9 şiddetinde bir deprem senaryosu hazırlandı.
Bu senaryoda daha çok Anadolu yakasında özellikle zemini zayıf olan yerlerde en yüksek sarsıntıyı bekliyoruz. İşte Kadıköy'de, Tuzla'da, Kartal'da, Pendik'te zayıf zeminlerde.
İkinci senaryoda şiddet 7,2, Orta Marmara fayı, fay kırığı.
Avrupa yakasının güney kesimlerinde aşağı yukarı Mimar Sinan'dan itibaren Eminönü'ne kadar bir hat çizecek olursak, sahilden içeriye doğru birkaç kilometrelik bir hat boyunca en yüksek sarsıntının geliştiğini görüyoruz.
Zayıf ancak olası bir senaryoda Batı ve Orta Marmara fayı birlikte kırılmadı. Son senaryoda ise fayların hepsinin kırılması hesaplandı.
Batı kesimde 1912'de kırılan Fayın bir kere daha kırılma olasılığı var. Bu bir zayıf olasılık ama büyük bir deprem olduğu takdirde bu fayın da tetiklenerek kırılması mümkün.
Profesör Tüysüz senaryoların tepki çekmesi üstüne de amacım korkutmak değil, olasılıkları bilmek hazırlığın ilk aşamasıdır dedi.
Komşu ülke Yunanistan orman yangınlarıyla bir süredir mücadele etmeye devam ediyor. Dede Ağaç'taki ormanlık alanda çıkan yangın şiddetli rüzgarın etkisiyle birlikte 3. gününde de kontrol altına alınamadı. Öte yandan güvenlik amacıyla kapatılan İpsala sınır kapısı yeniden açıldı.
Yunanistan'daki yangın bir türlü kontrol altına alınamıyor. Geçici olarak kapatılan İpsala sınır kapısı ise hizmet vermeye başladı. Komşu Yunanistan'ın orman yangınlarıyla mücadelesi sürüyor. Dede Ağaç kenti Melia bölgesinde alevlere teslim olan ormanlık alan hala kontrol altına alınamadı. Yunanistan Polis Teşkilatı, Silahlı Kuvvetleri ve gönüllülerin de itfaiye teşkilatına destek verdiği yangın söndürme çalışmaları havadan ve karadan devam ediyor. Dede Ağaç'ta rüzgarın şiddeti saatte 70 kilometreye kadar ulaşıyor. Bu nedenle ekipler yangını kontrol altına almakta güçlük çekiyor. Yangının ilk iki gününde binlerce dönüm çam ormanı kül oldu. 9 ev ve bir kilise tamamen yandı. Çok sayıda bina hasar gördü. Yangın bölgede tarım alanlarına, arı kovanlarına ve besi hayvanlarına da ciddi zarar verdi. Çok sayıda yerleşim birimi tedbir amacıyla boşaltıldı. Öte yandan pazar günü yangın sebebiyle Türkiye ile Yunanistan arasında olan İpsala sınır kapısı geçici olarak kapatıldı. Yolcular Pazarkule sınır kapısına yönlendirildi. Uzun kuyruklar oluştu.
Yunanistan'da çok büyük bir yangın olduğunu belirttiler ve bizi şu anki bulunduğumuz kapıya yönelttiler.
Yangınlardan dolayı İpsala sınır kapımız kapanmış. Önceden haber aldık, İpsala'ya gitmemiştik.
AFAD Edirne İl Müdürlüğü ekipleri ise kuyrukta bekleyenlere ikramda bulundu. Soğuk şerbet ve su dağıtımı yaptı.
İpsala'dan girmek istedik ama kapalı olduğu için burayı tercih ettik. 6'dan beri de yollardayız.
İpsala sınır kapısı.